Masumiyet. Bunun ummanına akan Kevser ırmağındayken yüzüm şimdi, gücün elimden aldığı ilk şeymiş meğer. Hatırlamak ne acı, ne gam. Nasıl nihayete ererse ömür öyle hatırlanır derler. Sahiden öyle midir? Sonu kanlı, felaket ve kederle biten her şey, mazisinde yatan saadet ve ihtişamdan azade midir? Bir kadın ömrüne pek çok sıfat ve isim sığdırır. Her deminde başka biri olurmuş. Çocuk olur, kadın olur, ana olur. Hatta Rabbimin akıllı, talihli kuluysa sultan bile olurmuş. Hepsini gördüm, yaşadım çok şükür. Tattım. Peki hangisi olarak hatırlanacağım? Hangi sıfat tarif edecek beni? Ne diyecekler asırlar sonra benim için? Sultanahmet'in suretine meftun olup da adasından kopardığı bir masum mu? Hanedanı Ali Osman'a dört şehzade vermiş, devlet çadırını ayakta tutmuş, imaretinde yirmi bin insanın karnının doyduğu hayırsever, kudretli Valide Sultan mı? Yoksa saltanat uğruna evlatlarına dahi acımayan, hırsından gözü dönmüş bir zalim mi?
Benimle konuş! Haddini bil! Ben Valide Kösem Sultanım! Bırak! Dokunma bana! Dokunma! Dokunma! Bırak beni! Bırak, bırak! Dokunma! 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 Bırak! Dokunma! Dokunma! Bırak! Bırakırsanız canınızı bağışlarım. Birazdan Yeniçeriler gelecek. Bana bir şey olursa canınızı alırlar. Bana...
Kimse gelmeyecek Kösem Sultan. Kimse gelmeyecek. Herkes öldü zira. Bir tek sen kaldın.
Bırakın beni! Bırakın beni! Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Bırak!
Yürü be kadın!
Bırakın beni! Bırakın!
Yürü be kadın!
Bırakın! Dokunma, dokunma bana! Bırak beni! Bırak beni! Şimdi uzayıp giden bir gecede rüzgara direnen mum gibiyim. Tek başıma. Bilmezler nerededir en derin yaralarım. Her bir zerremi kasıp kavuran kederlerim, acılarım. Bilmezler nasıl titriyor gözlerimde bir bir yitirdiğim suretler.
Dostluğun, sadakatin huzuru bahar çiçekleri gibi solup gider mi? Yoksa kalır mı ebediyete, var mıdır hükmü? Ah şu mum gibi yanan gönlün sır katibi nerededir? Yazar mı ahvalimizi? Yazarsa kim görür? Yazar mı ahvalimizi? Yazarsa kim görür? Kim işitir? Gönlümden haberdar olan. Yürü git, boğazımı tutma. Yoksa gönlüm yarılır da yarığımdan kan fışkırır.
Öldü mü?
Öldü.
Ey fitne, karışıklık arayan, haydi kalk! Ateşe at ruhunu. Ateşine sevine sevine lokma al. Ateş senin